Kısaca isterseniz e, memurun genel olarak şu an konuştuğu, örneğin kademeli emeklilik de çok fazla konuşuluyor. E, onun dışında farklı konuşulan konuları bize yansıyanlardan da bir iki konuşalım, sonra yayını kapatırız. Şimdi kademeli emeklilik konusu var. E, bununla ilgili de hatta biz de torba yasada olmalı mı olmamalı mı biraz kendi içimizde tartıştık. Hatta eylemde bunu e, dile de getireceğiz özellikle. E, çünkü kademeli emeklilik çok fazla tartışılıyor. Evet, E Y T'yi de hatta e, ya keşke çıkarmayaydık moduna geliniyor da bir, bir yandan öyle bir tartışma var ama ya sonuç olarak E Y T şu an var mı? Var. Erken yaşta emeklilik getirildi mi insanlara? Getirildi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda e, sigortalıysa kırk üç yaşında emekli olabilirsin. beş bin prim gününü yatırmışsan e, kırk üç yaşında emekli olabilirsin. dokuz Eylül'de sigortalı olduysan derdine yan altmış yaşında emekli olacaksın. elli sekiz yaşında emekli olacaksın diye bir şey var. Burada sonuç olarak bu E Y T çıkmışsa emek, kademeli emeklilikte olmak zorundadır. Çünkü bir gün arayla on yedi yıl bekle diyemezsin. En başında, yayının başında ne dedik biz? Biz kamu kurumuyuz. Kamu kurumu adaletsizlik yapamaz. Özel şirket yapabilir. Ben A kişisine şu ücreti veriyorum, B kişisine bu, bu ücreti veriyorum diyebilir. Ama kamu kurumu bu adaletsizliği yapamaz. En başta kamu kurumu bunu yaparsa zaten işin içinden çıkamayız. Öncelikle kamu kurumu adalet noktasında fire vermemesi gerekiyor.
Aynen.
Onun için kademeli emeklilik konusu da çok konuşuluyor. Sürekli gündemde ve çıkması da gerekiyor. Benim kişisel düşüncem kamu bütçesidir, şudur budur.
Aynen.
Onlar Çalışma Bakanlığı'nın ya da işte devleti yönetenlerin düşüneceği bir şey. Biz uzaktan sendikacı gözüyle baktığımız zaman kamu bir iş yapıyorsa yaptığı her işte adaletli olmak zorundadır. Adaletli olmamışsa da en kısa zamanda düzeltmesi gerekir. Bunun için kademeli emekliliğin ya da işte zaten yine şeyde torba yasada var, beş bin beş yüz on diye bir yasa var biliyorsunuz iki bin sekizde çıkan.
Evet.
Hem özel tarafında da problemler var ama kamu tarafında baştan sona problem var. beş bin dört yüz otuz dört doğrudan kaldırılıp, yani kaldırılmadı kanun ama beş Ekim bir Ekim iki bin sekizden sonra memur olanların hepsini beş bin beş yüz ona tabi olarak yaptılar. Emeklilik sandığı kanunu bir bakıma kaldırılmış gibi oldu. Orada da çok büyük problem var. Yani emeklilik sistemi sadece kademeli emeklilikle kalıyor olsa aslında yine basit bir problem oluyor ama hem memurlar açısından hem diğer özelde çalışan arkadaşlar açısından emeklilik sisteminde tümden bir iyileştirme yapılması gerekiyor ya da bir düzenleme yapılması gerekiyor. Ama işin içine girildiği zaman maalesef hep çalışan zararlı çıkıyor. Onun için tümden bir düzeltme yapalım diyemiyoruz yani maalesef. İşin içine girdiğimizde yine zararlı çıkacağız. Onun için yani beş bin beş yüz on sayılı yasanın da yine gözden geçirilmesi gerekiyor. Bu süreç içerisinde olacaktır.
Kademeli emeklilik konusu da çok konuşuluyor. Onun dışında sizin aktarmak istediğiniz bir şey var mı gündeme?
Aynen. Ee, başkanım şöyle söyleyeyim. Hani şu konuda şey bizim işte maddelerimiz var işte kamu şefleri diyoruz, işte kamu mühendisleri, işte mimarları diyoruz, e, işte mali hizmet uzmanları diyoruz, işte üniversite daire başkanları diyoruz. Hani e, aslında burada bazen bu meslekleri söyleyince arkadaşlar hani şey yapıyorlar ya işte ya şeflerle mi ilgili çalışıyorsun, işte mühendislere mi, işte e, biz aslında burada hani genel maddeler de var. Biz bilgisayar işletmenin de özel hizmet tazminatı vesaire arttırılması noktasında az şey yapıyoruz. İşte maaşlar üzerindeki vergilerin de hani kaldırılmasıyla ilgili bu tarz şeyler yapıyoruz ama işte bir torba yasada biraz daha böyle hani çok kamuoyunu meşgul eden e, konular biraz yazıldı ama aslında hani burada bizim sendikamızın çalışmalarınıza baktığınız zaman işte hani şu an şeyde yok ama işte sorunlar kitapçığı diye işte bir kitapçık aslında oraya baktığınız zaman hani onu biraz daha geliştiriyoruz.
Ya orada işte
Hani burada e, ve şeylerde hepsini aslında sunuyoruz. Dediğim gibi hani sadece şeflerin, sadece mühendislerin ya da e, şeylerin konusu değil.
burada zaten özel hizmet tazminat oranlarının düzenlenmesi ile ilgili bilgisayar işletmeni memurdan daire başkanına kadar, şube müdürüne kadar hepsinin, fakülte sekreterinin, işte şefin, hepsinin özel hizmet tazminat oranlarının yeniden düzenlenmesi var.
Aynen. Aynen. Mesela. Aynen.
Haklısınız. Ya biz burada bunu niye söylüyoruz? Ya kamu mühendisleri niye söylüyoruz? Kamu mühendisleri diyor ki örneğin ya biz işte bundan on yıl öncesinde doktorla, hakimle, savcıyla eşdeğer bir meslekken kariyer meslek olarak adlandırıyoruz ki şunu söylüyor mühendis arkadaşlar, özellikle şunu söylüyor ya eskiden işte mühendis ne mühendisler istedi ne doktorlar istedi muhabbeti vardır ya hani şeyde Yeşilçam filmlerinde.
Aynen. Aynen.
Evet, yani orada mühendisin büyüklüğünden bahsediliyor ama şu gün geldiğimiz zaman doktor ve hakim savcıya o az önce bahsettiğim mağduriyet diyorum ya, işte tam da onu demeye çalışıyorum.
Aynen.
Onlara iyileştirme yapıp mühendis dışta tutulursa doğal olarak mağdur olarak görüyor kendisini. Ya da kamu şefleri dediniz az önce. Kamu şeflerinde Adalet Bakanlığı'ndaki çalışan şeflere yüz yirmi özel hizmet tazminatı verip diğer kurumlardakilere ya size altmış puan, yetmiş puan, dördüncü derecedeyseniz altmış puan, yetmiş, şey, üçüncü derecedeyseniz yetmiş puan veriyoruz dediğiniz zaman burada bu adaletsizlik bu.
Evet.
Biz bu adaletsizliklere nokta atışı ya da daire başkanı, belediyelerde ya da bakanlıklarda daire başkanıysan makam ve görev tazminatı alabilirsin. Üniversitelerde çalışıyorsan alamazsın. Üniversitede milyonluk ihalelere imza da atsan yüz, iki yüz, üç yüz yerine göre bazı üniversitelerde yüz iki yüz tane çalışandan sorumlu da olsan birçok şey olarak hem mali olarak hem de insanların şeyi çalışmalarıyla ilgili sorumluluğun olmasına rağmen makam görev tazminatı vermeyiz derseniz Orada adaletsizlik oluyor.
Aynen öyle.
Biz o nokta atış yerlerini de bir yandan düzeltelim. Diğer taraftan da hem özel hizmet tazminat oranları noktasında, ya örneğin şurada yüksek öğretim tazminatı geldiği zaman bize bilgisayar işletmenine de gelecek, fakülte sekreterine de gelecek, hepsine getireceğiz. Yani bizim bunu bu şekil e, buralarda bu düzenlemeyi yapıp sonra da özel hizmet tazminat oranlarını da olması gereken seviyeye çıkarırsak ya da arada şöyle bir şey var. Örneğin bilgisayar işletmeninde öz, özel hizmet tazminatı oranı altmış, örnek veriyorum. Şeyde yetmiş, şube müdüründe yüz otuz beş. Ya böyle olamaz yani bu. Bu, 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 bu şekil olamaz.
Aynen.
Bir hiyerarşi varsa her şeyde hiyerarşi olsun. O hiyerarşiyi her şeyde düzgün uygula, uygulayalım.
Aynen.
Emire geldiğimiz zaman şube müdürü e, en üst yetkili gibi yeri geldiğinde konumlanıyorsa ha, e, ya da işte e, memur üzerine düşeni yapıyorsa, hakka geldiği zaman da şube müdürünün ve memur arasında ya da bilgisayar işletmeni arasındaki o makas o kadar fazla olmamalı. Yani iki katından fazla olamaz ya. Birinki altmış, diğerinki yüz otuz beş olamaz. Biri altmış ise diğeri doksan olur ya da yüz otuz beş olması gerekiyorsa diğeri de doksan olması lazım, yüz olması lazım. Özel hizmet tazminatı. Yani bunları biz zaten o sorunlar kitapçığında ayrıca ele aldık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu konuları zaten siz de şimdi bahsettiğiniz için tekrar değinelim.
Aynen.
Onun dışında farklı bir konu var mı?
Son Ee, yok başkanım, isterseniz hani şey noktasında ben kapanışı yapayım.
Onu da konuşalım.
Siz en son kapanışı yapın.
Tamam.
Ee, e, artık bildiğiniz gibi hani memurun gündemi e, yayını işte YouTube hesabımızda hani üyelerimizin dışında da memurun da gerçekten e, gündeminde olan ve e, izlenmeye başlayan bir kanal. E, her geçen gün daha da gelişiyor. Daha büyük kitlelere ulaşıyor. Hani e, biz şimdi buradan tekrar söyleyelim. Siz de şey yaparsınız başkanım. yirmi yedi Eylül'de YÖK önünde, yirmi sekiz Eylül'de de Ulus'ta olacağız. Hani e, bu yayını izleyen e, ve işte yakınları olan tüm özellikle Ankara'da olan arkadaşların özellikle katılmasını istiyoruz. Hani biz ne kadar bir arada olursak e, sesimiz o kadar gür çıkıyor. Bizim çalışmalarımız sonuca daha hızlı ulaşıyor. E, benim son şeylerim böyle olsun. E, teşekkür ederiz. E, eyleme gelecek arkadaşlarla da o gün zaten bir arada oluruz. İnşallah güzel e, bir eylem e, geçiririz. E, sonuca ulaştırırız taleplerimizi. E, teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Memurun Gündemi yayınında yine bu haftada noktalıyoruz. Bundan sonraki, yani önümüzdeki hafta hem eylemi değerlendiririz hem de memurun gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi günler diliyoruz.